Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4'ten kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, en son 31. bölümde kalmıştık ama ben 6-7 bölüm geçtim. O zaman 37'den devam edeceğiz. Böyle basketbol topumu seçtim bu arada. Gözünü gelmeyin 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 diyecektim ya. Ay olmadı lan. Üstünden zıplayacağım. Aa, oldu. Yes. Ben bunu nasıl geçeceğim? Ben mi gideyim? Hop. Gelmiyor mu bu buraya? Buraya bak. Alo. Alo. Ya nasıl geçeceğim ben bunu? Aa, geldi. Yes, oldu be. Şu düğmeye basınca ileri gidecek herhalde, evet. Git bakayım sen ileri doğru. Hop hop hoppala, geçelim. 38. seviyeye geldik. Ne oldu? Bunu çağıracağız ha. Yetişemeyim ki. Yetiştim. Hoppala. Dın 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 dın. Yapılacak bir şey var mı diyecektim. Hayır ya. Oğlum orası çok zor. Hayır ya. Oğlum orası çok zor. İşte ama yıldız kaldı. Hayır, aşağı düştüm. Oğlum ben buraya nasıl geçeceğim arkadaşlar ya. Şimdi gerisi. Yeah, hayır. Bir şey kaldı. Aa. Hayır, düştüm ya. Zıplaya basmamışım. Geçtim be arkadaşlar. Hayır, gitti ya. Checkpoint aldım da ya. En uçtan almışım. Aa, basma lan sen de bir. Deneyeceğim. Geçtim. Allah'ım yapamadım şunu ya. Ya yeter ya. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Haydi bakalım.
Ay son anda. Allah'ım ne olursun geçelim. Geçtik arkadaşlar, geçtik. 39. seviyeye geçtik. Ya birader yeter artık, bunlardan koymasanız mı? Tamam, bunlar azıcık kolay da. Çok da kolay değil. Evet. Ay oy son anda. Evet bakalım. Bir iki de bir gelip gidiyor. Cım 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 dım dım dım. Ay gidiyordum. Ne bombalı mı var karşıda? Hı? Ana düştü ya lan. Altına vurdum düştü. Hop. Hop bakalım hadi. Düşecek gibi. Ha. Bir şey mi unuttum? Ne oldu? Ne oldu? Al bak şunları alıyorum. Oyunda mı hata var, bende mi hata var? Çok meraklıyım. Evet bakalım. Acaba onu öyle mi öldüreceğiz? Ne? Bir şey düşünüyorum ama ben oraya atlayınca o da bana mı atlayacak acaba, yoksa... Aa bak bana atlıyor. İleri ileri birader, bindim ben. Hop. Anam anam anam. Altına vurdum da vurmam lazımdı. Altına vuramadım. Gider misiniz acaba? Gidin. Burada yolcu var. Burada top var. Kare yok. Nasıl gidi bomba. Git artık, git oğlum. Ucuna kadar gelmişsin. Oğlum düşeceğim diye korkuyorum ya. <laughs> Git artık, git git. Ha, bir dahaki vuruşta gidecek herhalde. Bana göre gider bence. Ha. Patladı bakın. Patladı ama şey geldi mi? Ona. Ama bir yıldız var bir de. Ya bunu da aldım. Geçmiyor oğlum. Onu acaba nasıl öldüreceğiz? Al bak. Şimdi buraya geldim. Sonra yıldızı aldım. Son bir tane kaldı. Birader seni itme, düşme sak. Uf, ya. Birader sen de bir dur ya. Geliyoruz işte.
Aga üstüme atlıyor ki bu. Uf uf uf. O aşağı düşünce olmuyor mu acaba? Azıcık uzakta atlasam. Mesela tam orada bekleyin, deneyeceğim, bir uzaktan atlamayı deneyeceğim. Ha? Gitti. Aa! Onu öyle patlatmamak gerekiyormuş. Şimdi anladım. Ama aynı şeye girmiyor mu birader? Aynı şey. Ha, buna basılı mı tutacağım ikide bir? Geç artık, geç artık, geç artık, geç artık, geç, geç. Geç, geç, geç. Of. Ay son anda. Şimdi buraya atlarsak. Ha. Hop görüşürüz. Ha tamam. Ay, hey. Çok yoruldum ya. Ay son anda. Gel artık buraya sen de. Ha. Bu ne lan? Patlıyor mu bu? Patlamıyor. Bu ne içindir? Ana. Hı, o, nereye gidiyor? Hı. Aa, düğme var. Şeyde yaptığımız gibi. Bu bölüme fabrikaya geçmeden önceki 29. bölümde yaptığımız gibi. Bastı değil mi? Basmış. Çok güzel ya. Geçelim. Acaba boss'u görebileceğim mi? Çok merak ediyorum. Seviye 42. Ana koptu ya la. Koptu. Ha tamam. Ne yapacağız oğlum? Lazer gidiyor. Lazeri mi engelleyecek? Yoksa... He, lazer önüne geçti. Birader şimdi sen orada dur. Tamam, lazeri yok ettik. Görüyorum ki bu.
Ah, patladı. Teşekkürler. Bak çok bize çok yardım ediyorsun ha. Teşekkür ederiz. Top Bey, top musun nesin? Ben boss'u görmek istiyorum ya. Bye bye. Ha, gene bir şöyle top var. Yukarı çıkartmamız gerek o zaman. Nasıl çıkaracağız lan? Aa, burada itecek şeyi kullanabiliriz. O da benimle bir arkadaş top. Geliyor mu? Aa, gelmiyor ki. Ha, arkasından iteceğiz herhalde. İtelim o zaman. İtmek istiyorsa itelim. İtme bakalım, ben seni iteceğim. Yes. Ha, o düğme basınca ne oluyor? Lazer yok oluyor. Tamam, sen düğmeye bas bakalım. Ha, sağ ol. Şimdi üstündeyim. Nasıl patlayacak? <laughs> Oğlum ikisi de patladılar aynı anda. Hoppa. Şimdi karşıya zıplarsak yes. 44 mü 43 mü? 44'teyiz. Sağ ol. Ay seni öldürmeyeceğim. Aa, öldüreceğim hatta. Başka yıldız var mı yüksekte diye şey yaptım da. Yok. Ben bunu nasıl şimdi karşıya geçireceğim? Daha doğrusu geçireceğim. Oo, kolaydı. Ha, sen bunun yanında patla. Gözünü seveyim gelme. Ha, bir canım gitti ya. Bak ne olursun. O düğmeye bas. Tamam. Ha, sağ ol. Senin işimiz var mı? Boss! Arkadaşlar boss'a gelmişiz. Haberim yok. Tam hazır gelmişken bir boss'u bitirelim. Ne haber boss? Ne oluyor lan? Tamam. Heh. Sana bir tane çakalım. Dın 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 dın. Hı. Sana bir tane daha çakalım. Sen gene mi yoruldun? Sana bir tane daha çakalım. Ne olacak? Tamam. Ha, onlarla beraber nasıl ne düşecek? Oh. Sonra o üçlü düşecek değil mi? Ha, tamam. Sonra o dörtlü. Sonra geldi. Tamam. Geçtik. Bir canım gitti ama sıkıntı yok. Boss'un yanında patlarsa boss'un canını götürür mü ki?
Abi boss'un canını götürdü. O zaman onun yanında patlatacağız. Yes, son bir vuruş arkadaşlar. İkinci boss'umuzu görüyoruz. Pardon, 3 mü? Ay ya, beni öldürdü ya. 3 candan devam mı? Geldi bizim hıyar. Bir canım gitti ama hiç sıkıntı yok diye düşünüyorum. İnşallah sıkıntı yoktur arkadaşlar. Yes, son bir vuruş. Oy. Yes arkadaşlar, yeni top açıldı. Çok iyi. Hangi top açıldı ya? Dünyamız yuvarlak oldu arkadaşlar. Ben toplara bakacağım arkadaşlar. Oo, bu topla bu top açılmış. Geriye son iki top. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi topla oynayacağımı. Bence arkadaşlar ben şu mor olanla oynayacağım ya. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.